Türkiye'nin şeker ihtiyacının karşılanmasında önemli bir yere sahip olan Malatya Şeker Fabrikası'nda çiftçinin alın teri dökerek yetiştirdiği şeker pancarının kristale dönüşüm yolculuğu başladı. 1 Eylül itibariyle başlayan şeker pancarı alım kampanyası ile birlikte tarladan gelen onlarca şeker pancarının tatlı yolculuğu başladı. 1956 yılında kurulan Malatya Şeker Fabrikası'nın Malatya'nın yanı sıra Gaziantep, Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Sivas, Elazığ ve Adıyaman'dan da getirilen şeker pancarları meşakkatli bir yolculuğun ardından sofraları tatlandırıyor. Malatya Şeker Fabrikası Müdürü Suat Altun bu kampanya döneminde 480 bin ton şeker pancarının işlenmesiyle 60 bin ton şeker üretmeyi hedeflediklerini söyledi.
1 Eylül 2020 tarihinde pancar alımına başladık. Bu yıl 480 bin ton pancar tesellüm ederek yaklaşık 60 bin ton şeker üretmeyi planlamaktayız. Bu plan içerisinde günlük 1000 ton yaş küspe paketleyerek besicilerimizin emrine sunacağız. Şu anda Urfa ve Maraş bölgelerinde bulunan pancarlarımızı tesellüm ediyoruz. Tesellüm etmiş olduğumuz pancarları kantarda tartıp fire ve analiz işlemlerini yaptıktan sonra pancar boşaltma makinalarında pancarımızı boşaltarak silolara alıyoruz.
Altun pancarların şeker olma yolundaki serüvenleriyle ilgili de bilgi verdi.
Şu anda fire analizi ve digesyon analizi yapılan pancarlarımız otomatik pancar boşaltma tesisinde ayrıştırılarak, toprağından ayrıştırılarak silolarımıza alıyoruz. Silolarımızda silolar dolduktan sonra yüzdürerek fabrikanın içerisine ham fabrika ünitemize alıyoruz. Ham fabrika ünitesinde pancar ince kıyımlar halinde doğranarak şekeri birbirinden ayrılıyor. Burada pancarın içerisinde bulunan şeker difüzyonlar vasıtasıyla ayrıştırılarak küspe ve şurup elde ediyoruz.
Malatya Şeker Fabrikası'nda ham fabrika manifold yardımcısı Cevdet Yılmaz ise şeker pancarının yapılan işlem sonrası ham şerbet elde ettiklerini ve sonrasında az miktarda kireçleme gerçekleştirdiklerini söyledi.
Aldığımız ham şerbeti biz az bir miktarda kireç vererek birinci kireçlemeyi gerçekleştiriyoruz. Birinci kireçlemeden sonra ikinci kireçlemeyi biraz daha fazla kireç vererek gerçekleştiriyoruz.
İkinci kireçlemeden sonra karbonatlama kazanlarımız var. Onlara alıyoruz, orada karbonatlıyoruz karbondioksit gazıyla. Bunların hepsinin amacı ne? Kirecin amacı şerbetin içerisindeki yabancı koloid maddeleri hepsini çöktürmek, şerbetten uzaklaştırmak. Ne yapıyoruz? Yüksek sıcaklık kaç derecede kaynatıyoruz şerbeti biz? 125 derecede kaynatıyoruz bunu. Eğer kireç vermemiş olsak orada kremalize olur. Orada biter yani şeker elde edemezsin. Yani kirecin amacı bu. Kireç işte dışarıda yani anlatıyorlar. Yani kireç niye veriliyor? Yani onun rengi mi? Öyle bir şey yok. Kireç arıtım içindir ama arıtım işlemlerinde 1 gram kireç zerre kadar kalmıyor.
Türk Gıda Kodeksi'ne göre üretilen kristal şekerler 60 bin ton kapasiteli ambarlara alındıktan sonra buradan da satışa gönderiliyor.